Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bu hoparlörleri parçalayacağım. Böyle hoparlör hemen parçalayacağım o zaman. Siz de ben parçalanırken siz de abone ve like atmayı unutmayın. Bunu da parçalayacağım. Bekleyin. Hop. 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 Bu televizyon hoparlörü galiba arkadaşlar, öyle bir şey. Olmuyor. Çık. Tamam. Evet, şu an hoparlör böyle. Evet. Ve bunu çalıştırmaya çalışacağız. Çalışırsa demektir tamam o zaman. Bakın benim hoparlörüm böyle normalde. Bakın. Bu videoya neyse o başka videoda yapacağım. Neyse. Evet. Bakın benim hoparlörüm böyle. Bakın bir burada var. Bak bir tane büyüğü var. Bir tane daha bu var. İki tane de küçüğü var. İşte yaptım. Evet şu anda açıyoruz da. Dur ya. Hop, hops, hops, bala. Şimdi arkadaşlar bu çalışımı bilmiyorum. Of. Şurada bir şey var galiba. O ne lan? Heh. Şuraya. Oo, oo. Dur bekle. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. <laughs> Bu çalışır mı? Çalışır diyenler bence hastaneye gitmeli. Lan içini soktum. Abi. Oh. Çık çık. Ne? Bekle. Heh. Geliyor, çıkıyor, çıkmıyor. Ops. Olmadı.
Be. Ah. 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 Siz de abone olmayı like atın arkadaşlar. Sizin için hoparlörleri parçalayacağım. Wow. Lan. Çıkıyor. Bekle, hemen çıksın. Heh. Dur, elimle çıkartacağım ya. Daha da zor oluyor ha. Evet, içi böyle. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bakın burayı dağıttım. Annem görürse şu anda ağzıma iki tane mermi doldurur. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.